Merhaba. Şimdi rahat, sakin bir ortama geç ve sadece dinle. Zayıflık benim için güvenlidir. Zayıf bedenimle de güçlü, sağlıklı ve kabul edilen biriyim. Benim bedenim hafifledikçe daha da canlı, enerjik, hayat dolu olur. Zayıf, zarif olmak benim için mutluluk, sağlık ve özgürlük getirir. Zayıfladıkça çevremdeki destek ve sevgi de artıyor. Zayıf bedenimle hayattaki yerim sağlam ve değerliyim. Zayıfladıkça kendime olan sevgim, saygım artıyor. Zayıf olmak bana mutluluk, sağlık, özgürlük getirir. Bedenimi hafifletmek benim için doğal ve en sağlıklı hakkım. Zayıflamak benim için kolay, keyifli, sürdürülebilir bir yolculuk. Bedenimin hafifliği benim gücümü, kararlılığımı gösterir. Zayıf bedenimle de her ortamda kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Ben hafifledikçe hayat daha kolay, keyifli bir yol oluyor. Hedef kilomda kalmak benim için kolay, mümkün ve güvenli. Bedenim hedef kilomda kendini rahat, huzurlu ve güvende hissediyor. Hedef kilomda kalmak bana mutluluk, hafiflik ve özgüven veriyor. Bedenimle işbirliği içindeyim. Hedef kilom benim doğal halim. Bu kiloda kalmak benim için mümkün, kolay, eğlenceli ve güvenli. Az yiyerek sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak mümkün ve güvenli. Bedenim hafifledikçe kazancım, karlılığım artar. Hafifliğim bana parlayan bir ben ve sahne yaratır. Hafif ve fit olarak ve fit ve hafif kalarak başarılı hisseder ve başarılı olur, başarılarımı çoğaltırım. Bedenimi hafifletmek bana katkı ve rahatlık sağlar. Zayıf olmak benim için tamamen güvenlidir. Zayıf ve hafif bedenimde yaşamayı seviyorum. Zayıf oldukça daha da güçleniyorum. Zayıflık, zariflik benim için sağlığın ve konforun, zenginliğin göstergesidir. Zayıf olmak bana konfor alanı açar. Hafif bedenimle kolaylıkla, huzurla, neşeyle var oluyorum.
Zayıfladıkça çevremdeki destek ve sevgi de artıyor. Zayıf bedenimle hayattaki yerim sağlam ve değerliyim. Zayıfladıkça kendime olan sevgim, saygım artıyor. Zayıf olmak bana mutluluk, sağlık, özgürlük getirir. Bedenimi hafifletmek benim için doğal ve en sağlıklı hakkım. Zayıflamak benim için kolay, keyifli, sürdürülebilir bir yolculuk. Bedenimin hafifliği benim gücümü, kararlılığımı gösterir. Zayıf bedenimle de her ortamda kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Ben hafifledikçe hayat daha kolay, keyifli bir yol oluyor. Hedef kilomda kalmak benim için kolay, mümkün ve güvenli. Bedenim hedef kilomda kendini rahat, huzurlu ve güvende hissediyor. Hedef kilomda kalmak bana mutluluk, hafiflik ve özgüven veriyor. Bedenimle işbirliği içindeyim. Hedef kilom benim doğal halim. Bu kiloda kalmak benim için mümkün, kolay, eğlenceli ve güvenli. Az yiyerek sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak mümkün ve güvenli. Bedenim hafifledikçe kazancım, karlılığım artar. Hafifliğim bana parlayan bir ben ve sahne yaratır. Hafif ve fit olarak ve fit ve hafif kalarak başarılı hisseder ve başarılı olur, başarılarımı çoğaltırım. Bedenimi hafifletmek bana katkı ve rahatlık sağlar. Zayıf olmak benim için tamamen güvenlidir. Zayıf ve hafif bedenimde yaşamayı seviyorum. Zayıf oldukça daha da güçleniyorum. Zayıflık, zariflik benim için sağlığın ve konforun, zenginliğin göstergesidir. Zayıf olmak bana konfor alanı açar. Hafif bedenimle kolaylıkla, huzurla, neşeyle var oluyorum. Zayıfladıkça çevremdeki destek ve sevgi de artıyor. Zayıf bedenimle hayattaki yerim sağlam ve değerliyim. Zayıfladıkça kendime olan sevgim, saygım artıyor. Zayıf olmak bana mutluluk, sağlık, özgürlük getirir. Bedenimi hafifletmek benim için doğal ve en sağlıklı hakkım. Zayıflamak benim için kolay, keyifli, sürdürülebilir bir yolculuk. Bedenimin hafifliği benim gücümü, kararlılığımı gösterir.
Zayıf bedenimle de her ortamda kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Ben hafifledikçe hayat daha kolay, keyifli bir yol oluyor. Hedef kilomda kalmak benim için kolay, mümkün ve güvenli. Bedenim hedef kilomda kendini rahat, huzurlu ve güvende hissediyor. Hedef kilomda kalmak bana mutluluk, hafiflik ve özgüven veriyor. Bedenimle işbirliği içindeyim. Hedef kilom benim doğal halim. Bu kiloda kalmak benim için mümkün, kolay, eğlenceli ve güvenli. Az yiyerek sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak mümkün ve güvenli. Bedenim hafifledikçe kazancım, karlılığım artar. Hafifliğim bana parlayan bir ben ve sahne yaratır. Hafif ve fit olarak ve fit ve hafif kalarak başarılı hisseder ve başarılı olur, başarılarımı çoğaltırım. Bedenimi hafifletmek bana katkı ve rahatlık sağlar. Zayıf olmak benim için tamamen güvenlidir. Zayıf ve hafif bedenimde yaşamayı seviyorum. Zayıf oldukça daha da güçleniyorum. Zayıflık, zariflik benim için sağlığın ve konforun, zenginliğin göstergesidir. Zayıf olmak bana konfor alanı açar. Hafif bedenimle kolaylıkla, huzurla, neşeyle var oluyorum. Zayıfladıkça çevremdeki destek ve sevgi de artıyor. Zayıf bedenimle hayattaki yerim sağlam ve değerliyim. Zayıfladıkça kendime olan sevgim, saygım artıyor. Zayıf olmak bana mutluluk, sağlık, özgürlük getirir. Bedenimi hafifletmek benim için doğal ve en sağlıklı hakkım. Zayıflamak benim için kolay, keyifli, sürdürülebilir bir yolculuk. Bedenimin hafifliği benim gücümü, kararlılığımı gösterir. Zayıf bedenimle de her ortamda kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Ben hafifledikçe hayat daha kolay, keyifli bir yol oluyor. Hedef kilomda kalmak benim için kolay, mümkün ve güvenli.
Bedenim hedef kilomda kendini rahat, huzurlu ve güvende hissediyor. Hedef kilomda kalmak bana mutluluk, hafiflik ve özgüven veriyor. Bedenimle işbirliği içindeyim. Hedef kilom benim doğal halim. Bu kiloda kalmak benim için mümkün, kolay, eğlenceli ve güvenli. Az yiyerek sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak mümkün ve güvenli. Bedenim hafifledikçe kazancım, karlılığım artar. Hafifliğim bana parlayan bir ben ve sahne yaratır. Hafif ve fit olarak ve fit ve hafif kalarak başarılı hisseder ve başarılı olur, başarılarımı çoğaltırım. Bedenimi hafifletmek bana katkı ve rahatlık sağlar. Zayıf olmak benim için tamamen güvenlidir. Zayıf ve hafif bedenimde yaşamayı seviyorum. Zayıf oldukça daha da güçleniyorum. Zayıflık, zariflik benim için sağlığın ve konforun, zenginliğin göstergesidir. Zayıf olmak bana konfor alanı açar. Hafif bedenimle kolaylıkla, huzurla, neşeyle var oluyorum. Zayıfladıkça çevremdeki destek ve sevgi de artıyor. Zayıf bedenimle hayattaki yerim sağlam ve değerliyim. Zayıfladıkça kendime olan sevgim, saygım artıyor. Zayıf olmak bana mutluluk, sağlık, özgürlük getirir. Bedenimi hafifletmek benim için doğal ve en sağlıklı hakkım. Zayıflamak benim için kolay, keyifli, sürdürülebilir bir yolculuk. Bedenimin hafifliği benim gücümü, kararlılığımı gösterir. Zayıf bedenimle de her ortamda kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Ben hafifledikçe hayat daha kolay, keyifli bir yol oluyor. Hedef kilomda kalmak benim için kolay, mümkün ve güvenli. Bedenim hedef kilomda kendini rahat, huzurlu ve güvende hissediyor. Hedef kilomda kalmak bana mutluluk, hafiflik ve özgüven veriyor. Bedenimle işbirliği içindeyim. Hedef kilom benim doğal halim. Bu kiloda kalmak benim için mümkün, kolay, eğlenceli ve güvenli. Az yiyerek sağlıklı olmak, sağlıklı yaşamak mümkün ve güvenli.
Bedenim hafifledikçe kazancım, karlılığım artar. Hafifliğim bana parlayan bir ben ve sahne yaratır. Hafif ve fit olarak ve fit ve hafif kalarak başarılı hisseder ve başarılı olur, başarılarımı çoğaltırım.